Gençler, bu köklü sayı sorusunu birlikte çözelim. Kökün içindeki sayıların çarpanlarını kökün derecesini kıracak şekilde seçmeliyiz. Ya da arkadaşlar asal çarpanlarına ayırmalıyız kökün içindeki sayıyı. Bu dediğimizi yapalım arkadaşlar. 27 çarpanları nasıl yazılır? 9 çarpı 3 biçiminde yazılabilir. Çünkü en az 9 dışarıya 3 olarak çıkabiliyor. Artı, yani tamamı çıkmasa da bir kısmı çıkabilmeli arkadaşlar. 2 çarpı 3 çarpı 75 nasıl yazılır kök içinde? 25 çarpı 3 biçiminde yazılabilir. Eksi 2 kök 3'ü de aynen yazalım arkadaşlar. Peki devam edelim. 9 dışarıya nasıl çıkacaktır? 3 diye çıkacaktır. 3 kök 3 artı 2 çarpı 3 çarpı 25 dışarıya 5 diye çıkacaktır. Kök 3 eksi 2 kök 3 olarak tekrar yazalım ifadelerimizi. Parantez içinde yine düzenleyelim arkadaşlar. 3 kere 5'ten 15, 15 kök 3 gelecektir. 15 kök 3 eksi 2 kök 3 olarak yazılacaktır. Peki buradan yine parantez içimiz ne gelecektir? 13 kök 3 olarak bulunacaktır. Dışarıda bir 2 çarpanımız bulunuyor ve artı durumunda 3 kök 3'ümüz bulunuyor. Devam edelim. Yine işlem önceliğinden çarpmamızı ilk yapalım. Buradan 26 kök 3 gelecektir. Buradan da 3 kök 3'ü tekrar yazalım. Toplamda da ne olacaktır arkadaşlar? 29 kök 3.